Hiç göğsüne bir ağırlık çöktüğü oldu mu? Nefes alamayacak gibi hissettiğin o anlar. İşte İnşirah Suresi tam o anlara inen bir merhamet mesajıdır. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Bu ayet sadece peygamberimize değil, bugün yükünü taşıyamayan herkese seslenir. Allah, daralan kalbi genişletendir. Bazen hayat üzerimize çöker. Görünmeyen bir yük omuzlarımızı ezer. Ama İnşirah Suresi hatırlatır. O ağır yükü senden kaldırmadık mı? Rabbimiz yükü alır. Yeter ki kul yönelsin. Senin şanını yüceltmedik mi? Bugün karanlıkta kalanlar, kıymeti bilinmeyenler, Allah isterse bir anda yücelir. İnsanın değeri, insanların sözünde değil, Rabbin katındadır. Ve sureden gelen en büyük müjde, her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Aynı ayetin iki kez tekrar edilmesi, kolaylığın zorluğa takılı olduğunu gösterir. Kader seni sıkarken aslında seni hazırlıyordur. Boş kaldığında başka bir işe sarıl ve her şeyden önce Rabbine yönel. Sen gerçekten bir kolaylığa doğru yürüyorsun. Bu sure sana hangi zorlukta güç verdi? Yorumlara yaz. Yeni videolar için abone olmayı ve beğenmeyi unutma.